Evet arkadaşlar, bu videoda iki tane duyuru yapacağım. Hemen ilk duyuruyu yapayım. Bildiğiniz gibi Oyun Klasörü ve Space Game işbirliğiyle açtığımız... Tamam. Çok da abartmaya gerek yok. Oyun Klasörü ve Space Game olarak ikimiz e, bir radyo kanalı açtık. E, her gün yayın yapmaya çalışacağız. Peki yayının amacı ne olacak, hemen onu söyleyeyim. E, bunu şimdilik biz karışık olarak ilerleyeceğiz. Fakat e, zamanla bu bir düzene oturacaktır. Sohbet üzerine değil, müzik üzerine yayın yapmayı düşünüyoruz. Ee, şu an karışık yapacağız. Yabancı müzik, Türkçe müzik karışık. Saat on gibi düşünüyoruz. Sadece ben düşünüyorum aslında. Çağatay'ın haberi yok. Neyse. Ee, saat on gibi düşünüyorum ben şu anda. Her gün saat onda Oyun Klasörü ve Space Game radyo kanalında e, müzik çalacak. E, sizin ilginizi çekmesi için şunu söyleyebilirim sadece. What the fuck ya. Herhangi bir oyuna girdiniz diyelim ve arkada müzik çalmasını istiyorsunuz. Müzik açmanız yerine radyodan, bu radyodan müzik dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda chatten e, istek müzik yapıp gönderebilirsiniz yani. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, bu bittikten sonra dediğim gibi her gün saat onda e, belli bir düzene oturduğunca bununla ilgili daha farklı videolar çekerim. Çünkü hem yabancı günü hem Türk günü yapmak istiyoruz. Ee, özel günlerimiz de olacak. Yani özel günlerimiz olacak dedim mesela, ee, ya atıyorum şimdi işte yabancı gününde sırf yabancı çekeceğiz. Özel günde o günün önemini anlatan müzikleri seçip onları dinleyeceksiniz. Onun gibi şeyler. Şimdi gelelim asıl şeye, e, Humble Bundle. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi çekilişler yapıyorum ben. Ee, yakında Çağatay da yapmaya başlayacak. Ee, Humble Bundle üzerinden nasıl oyun arayacağınızı göstereceğim ben size. Çünkü e, yapamayanlar olmuş. Yani başaramayanlar olmuş. Ben onlara tabi Skype'tan ve e, Steam üzerinden açıklamalı bir şekilde söyledim. Fakat e, bundan sonra olacak çekilişler için, ki şu anda birisi bekliyor, önceki oyunu alamadı. Wildfire Park kazananı. E, şu anda oyunu alamadı. Ben onunla ilgili bir açıklama videosu çekeceğim dedim ve e, şu anda çekiyorum. Şunu söyleyeyim, aslında çok basit bir olay. Ee, yani biraz aslında kafa yorsanız başarabilirsiniz ama ben yine de çekiyorum. Şimdi öncelikle sizden Steam ve Skype adresinizi neden iste Skype adresinizi neden benim istediğimi e, sorabilirsiniz. Şöyle, çünkü e, ben Humble Bundle üyesiyim. E, hatta şu anda gireyim hemen cicik. Bu da benim mail adresimdir bu arada, ekleyebilirsiniz.
gmail nokta com. Şifre de muhtemelen buydu. Umarım budur. Çünkü her yerde aynı şifreyi kullanmıyorum. Evet, buymuş. Evet arkadaşlar, bunlar da benim Humble Bundle'dan aldığım oyunlar. Şifreyi kaydet ya. Ee, şimdi ben size link üzerinden oynatıyorum. Direkt kod göndermiyorum. Çünkü Humble Bundle üzerinden direkt kod gönderilmiyor. Çağatay e, bu videoyu göstermem için onun aldığı bir oyunu bana gönderdi. E, ona da teşekkür ederim. Benim oynayacağım yok ama yine de vid- videosunu çekeceğim herhangi bir oyun olmadığı için. Kendi kendime hediye gönderemeyeceğim için. Aslında gönderiliyor. Ama çok saçma. Ee, her neyse, Çağatay Skype'tan bana şunu gönderdi. Humble Bundle Gift Key. Ben de size bu linki göndereceğim işte arkadaşlar. Bu linki Steam üzerinden, Skype adresinizden size e, ulaşıp bu linki göndereceğim. Şimdi bağlantıyı kopyala diyorum. Ve buraya Ctrl R'yi yapıştırıyorum. Bu link size gidecek işte. Ya bu linki size e, göndereceğim. Peki bu linkten sonra ne yapacaksınız? Bu link size geldiğinde buraya adınızı yazmaya da bilirsiniz. Önemli değil. Ee, şunu bu aslında şey e, Humble Bundle'da yeni oyunlar geldiği zaman e, sizi haberdar eden bir seçenek. Bunu işaretleyebilirsiniz. İşaretleyebilirsiniz de. Ben işaretlemeyeceğim. Ne mesela oyun klasörü yazarım. Siz de buraya e, isminizi dediğim gibi yazmayabilirsiniz de. Mail adresinizi ve mail adresinizi tekrardan yazacaksınız ve Redeem'a tıklayacaksınız. En fazla bakın gördüğünüz sending email now. Bazen gecikmeli gelebiliyor. bir iki dakika içinde en fazla size e, mail gelecektir. Bu da benim mail adresim. Bakın geldi, üç yüz doksan dört oldu. Buna tıklıyorsunuz. Thank for reading your gift diyor. Neyse, bunu e, seçiyorsunuz. Bağlantıyı yeni sekmede aç diyorsunuz. O size direkt yeni sekmede açıyor. Ya da kopyalayıp yapıştır diyerek tekrar girebiliyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi you have the got a gift diyor. Buradan e, şimdi nasıl yapacağınızı söyleyeyim. E, bakın burada zaten tek bir seçenek var. Steam diyor. Bu Steam'e tıklıyorsunuz. Şu an bana direkt gelecek. Pardon, ne diyor? E, it's into the code email email code diyor. E, tek tamam, eyvallah. Tekrar mail adresi. Yok, mail adresine kod mu gelecekti pardon. E, yanlış bir şey yapmış olabiliriz. Hemen evet. Mail geldi mi? Ee, evet geldi. Ee, bu neden bilmiyorum. <laughs> Gerçekten. Ee, ayrı I P adresine girdiğim için olabilir. Yani bu size normalde olmaması gereken bir şey.
Verify. Evet, şu anda mesela e, oldu. Siz de direkt Steam'e tıkla, tıklayınca olacak. Eğer olmazsa tekrar mail adresinize bakın. O gelen e, şifreyi yazın. Sonra Connect to Steam'e tıklayacaksınız. O direkt size Steam burayı gösterecek. Peki neden e, direkt sizin üyeliğinize gelmiyor? Yani buradan açmış olabilirsiniz üyeliğinizi. Fakat niye hala gelmiyor? Çünkü e, internet üzerinden de açmanızı istiyor üyeliğinizi. E, bir de Humble Bundle üzerinden oturum açıyorsunuz. Yani Humble Bundle bağlantılı sponsor gibi düşünün. Steam ya Humble Bundle Steam'e sponsor, pardon, <laughs> Steam Humble Bundle'a ya da onun gibi bir şey. Tabii Humble Bundle sponsor olabilir. Ya her neyse işte e, Humble Bundle <laughs> üzerinden oturum açıyorsunuz. E, kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Sonra parolanızı yazıyorsunuz. Sonra sign in deyince direkt e, size oyun geliyor. Hatta ben size göstereyim. Ya ben bu oyunu almak istemiyorum normalde de o yüzden. Şifreyi yanlış olabi- yazmış olabilirim. Doğru yazmışım. Evet. Bu arada bu ne? Bu nedir la diyenler olabilir. Bu e, çok büyük ihtimalle çok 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 büyük ihtimalle sizde de olacak. E, peki nedir la bu diyenler olabilir. Bu arkadaşlar şudur. E, Steam'in güvenlik şeysi. Şeysi. Ben bundan çok çektim. Evet. Fuck you Steam. Ee, bundan çok çektim. Ee, bu e, Steam'in güvenlik şeysi işte dediğim gibi. Burada yapacağınız şey şu aslında. E, Steam sizin hangi mail adresinize kayıtlı? Gmail'e mail adresinize mi? Hotmail mail adresinize mi? Ee, işte onu gönder diyorsunuz mesela. Pardon. Ee, ne mesajı? Steam destekten herhangi bir mesaj gelmedi diyorsunuz. Ne mesajı la diyorsunuz. Ama bu size normalde kayıtlı olan mail adresinize kod gelir. Mesela hotmail nokta com'a gelmiş şu anda. Ee, ben onu açacağım. Sonra buradan kodu girdikten sonra göndere tıklayacağım. Direkt size oyun gelecek. Ee, sizde de büyük ihtimal olacak. Steam Guard, Steam güvenlik olduğu için e, bunu şart. Ee, mesela Hotmail'e kayıtlı. Şimdi Hotmail'e girmeyeyim. Ee, Hotmail'e girdikten sonra bu şifreyi yazdıktan sonra göndere tıklıyorsunuz ve direkt tebrikler, e, işte oyun sizin hesabınızı kütüphanenize eklenmiştir gibisinden bir mesaj geliyor. Eğer ki Hotmail'e gelmediyse ya da kayıtlı olan mail adresine gelmediyse ne mesajı la diyorsunuz. Ee, spam'e mi karıştı diyor. Spam e, işte gereksiz klasörüne bakın diyor. Eğer yine gelmediyse bu da yapacak bir şey yok. Tekrar kapatıp tekrar aynı işlemi yapmak zorundasınız. Ee, Gelene kadar bekleyeceksiniz. Bazen bir gün olduğu oluyor. Benim bir günü bulmuştu. Lanet olsun. Ee, <laughs> olduğu oluyor. O için bekleyeceksiniz. Eğer ki ne mesajı hala e-posta gelmedi derseniz yardım etmenize izin verin. Sorun yaşadığınız için üzgünüz gibisinden bir mesajla e, sizi bir güzel sövdürtüyor. Sövdürtüyor. Bu kadar. Çok konuştum. Ee, dediğim gibi radyo her gün saat onda. Humble Bundle'dan nasıl oyun arayacağınızı gösterdim. Bir başka duyuru videosunda veya herhangi bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.